Bolu'da faaliyet gösteren ve beyaz et sektöründe piyasayı belirleyici konumda bulunan firmalar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nde radarına girdi. Zehirli atıklarını kesimhanelerinin yanından geçen Büyüksu Deresi'ne boşalttıkları anlarının görüntüleri ortaya çıktı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından görüntüler sonrasında olayla ilgili inceleme başlatıldı. Ekipler tarafından yapılan tespitlerin ardından tavuk üretimi yapan firmalara arıtmaya çalıştırmamaktan tesis başı 1 milyon 160 bin lira para cezası kesildi. Bolu Valiliği tarafından ayrıca iki firma hakkında çevreyi kasten kirletmek suçundan savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Gerekli önlemlerini ve ekiplerin uyarısına dikkate almadan suyu kirletmeye devam eden firmaya ise 2 milyon 323 bin lira daha ceza kesildi.